Şimdi sanki çok vaktim varmış gibi burada yaylana yaylana sohbet ediyoruz. Allah kahretsin ya.
You can stand under my umbrella. Ella, Ella, eh, eh, eh. Under my umbrella. Ella, Ella, eh.
Günaydın. Kino. Nasılsınız? İyi misiniz? Şarjım yine o kadar az ki. Nasılsınız ya? Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Biraz sohbet edelim istedim. Nasıl gidiyor hayat? İnşallah iyisinizdir. Bugün biraz işlerimiz var. Ee, belki beraber yaparız diye bir giriş yapmak istedim. Bazı bahsetmek istediğim şeyler var. Onlardan bahsedeceğim. Bir de... Ay unuttum kızı, boş ver. Bugün kargoya gideceğiz. Biliyorsunuz ki, bilmiyorsanız söyleyeyim. Ben kendi markamı kurdum. Bununla ilgili böyle uzun uzun sohbet ettiğim bir video çekerim ya da bir vlogun arasında anlatırız. Instagram adım Şah Aksesori. Aşağıya Instagram linkimi koyarım, adresimi yazarım. Hepinizi bekliyorum takibe. Bugün bir çantam satıldı. O kargoya gidecek. Ee, onu kargoya vereceğim. Şimdi böyle saçıma biraz maşa maşa bir şeyler yapacağız. Bu sıralar saçlarıma maşa yapmayı çok seviyorum. Bilmiyorum. Böyle daha beni canlı gösteriyor. Ben kalıcı ojelerime veda ediyorum. Bu sıralar herkes kalıcı ojelerine veda ediyor. O kervana ben de katıldım. İnanılmaz bir soğuma geldi. Yani tırnaklarımda sürekli bir şeyin olması beni çok rahatsız hissettirdi. Bugün bazı ojeler alacağım, hatta dışarı çıktığımızda bakalım bunları koruyabilecek miyim? Şöyle bir sorun var. Kalıcı ojeler çıktıktan sonra tırnaklarım tabii ki çok inceldi. Oje sürerken bile canım acıdı. üç aylık tırnakta bunları yaşıyorsam çok uzun süreli kullandığımda neler olur düşünüp iyi ki çıkardığıma karar verdim. Bu da böyle bir tavsiyemdir. Saçlarımızı maşa yapacağız. Sonra da dışarı çıkacağız.
Ve siz de evdeki enerji geldi bu arada, biliyor musunuz? Gerçekten hep böyle yüzüm gülmeye başlıyor falan. Hemen ben
Mola. Bir şey söyleyeceğim. Bir ürün tanıtımı yapmak istiyorum. Ben bir taraktan bahsedeceğim. <laughs> Bu Naskita'nın ya da Nascita, nasıl okuyorsanız önemli değil. Şu tarağı var ya, bu taraktan çok memnunum. Aşırı seviyorum. Kuru saçımı da ıslak saçımı da o kadar kırmadan naif tarıyor ve açıyor ki. Zaten saç açıcı tarak diye geçiyor. İnanmamıştım <laughs> böyle bir şey olabileceğine ama böyle çantama atayım diye almıştım. Ve sonra <laughs> fark ettim ki gerçekten açıyor. Bir bakın derim. Ben gratisten aldım. Çok seviyorum bu tarağı. Kesinlikle bakın.
İnşallah haftaya yani. Çünkü böyle şeyler gerçekten modumu aşırı aşırı etkiliyor. Sonra işte iki saat ders olacak yani. Sonra da çıkışta baleye gideceğim. Sonra da çıkışta da baleden sonra yaptığım için sıkıntı oldu. Onun için bugün oldu bugün. Ee...
<laughs> Kargo vermek için fazla maşalı değil misin dediğinizi duyar gibiyim ama arkadaşlar eğer maşamı böyle yapmazsam sadece on dakika sonra dümdüz oluyorlar. Saçlarım çok düz oldukları için tutmuyor. Düşecekler, merak etmeyin. Ee, şarjım çok az. Sanırım hazırlandığım kısımları çekemeyeceğim. En son çıkarken gösteririm size kendimi. Tarzım direniyor ama makyajımı göstermek istedim. Kargo vermeye böyle gitmeyen de ne bileyim. Al. İki şey göstereceğim size. İkisi de dudak ürünü. Bunları çok seviyorum. <laughs> Şimdi biri şaşıracaksınız ama biriniz de diyeceksiniz ki BİM Aktüel diyeceksiniz, biliyorum. Bunu BİM'den aldım. Bu bir gloss. Ee, shine ve volume e, vaat eden aşırı güzel bir gloss. otuz liraya aldım. otuz liraya gloss mu kaldı? O kadar güzel ki çok seviyorum. Biri de Beaulis'in Glamit'leri. Bu lip balm gibi olan ama e, glossmuş gibi gözüken balmlardan aldım. Şimdi bugün size bunları sürüp göstereceğim. Önce bunu sürüyorum ben. Aslında bunu tek sürseniz de yeterli çünkü e, bu da parlıyor. Şimdi üstüne <laughs> e, gloss'u da sürüyorum. Bu arada gloss'un e, kendi bir pembeliği de var. Pembenin üstüne sürdüğüm için şaşırtmasın sizi. Bakın gördünüz mü? Pembe yansımalı. E, pembenin üstüne sürünce de daha da pembe oluyor. Wow. Artık çıkmamız lazım giyinip. Saatim de yok. Bir şey göstereceğim. Bakın ben ne aldım. Tabii ki herkeste olan o şeyden aldım. İtalyan charm aldım. Ay çok güzel duruyor. Ben sarı tercih ettim çünkü benim tüm takılarım sarı. Bu arada bir tane de balık şeklinde charm'ım var. Şimdi gidiyorum. Artık gerçekten son halimi gösteriyorum. Gidiyorum. Hemen çıkıyoruz. Öptüm sizi. Arkadaşlar merhaba. Ben şimdi geldim. Kargomu hallettim. Bir sürü kargoyla çalıştım. Ama hiçbir P T T'ye gitmek aklıma gelmemişti. Keşke en başında gitseydim. P T T'ye gittim. Hem önde öğrenci indirimi yaptı. Hem zaten sektöre göre daha ucuz. Çok çabuk işlemim halledildi. Kesinlikle çalışanlar daha tatlıydı. Yani keşke daha önce gitseydim. Her neyse çarşıya çıkmışken de birkaç bir şey aldım. Domates. Sonra bir tane bulaşık altlığı aldım. Bizim böyle bir şeyimiz yoktu. BİM'e gelmiş.
yirmi liraya aldım. Ve sonra tam bugün böyle bir şeye ihtiyacım olduğundan kendi kendime konuşuyordum. Çünkü toz almak istiyorum mesela, pratik ama su hazırlamak, bez hazırlamak istemiyorum. Hemen denemek istedim. Bir de pamuk aldım. Bu çok önemli değil ama Flormar'dan tırnak güçlendirici aldım. Buna çok para verdim. Umarım işe yarar. Ama dediğim gibi kalıcı ojeyi bıraktığım için biraz böyle şeyler kullanmam gerekiyor. Ben de Flormar'a şans vermek istedim. Beaulis'inkileri kullanıyordum eskiden ama onlar çok bilmiyorum. Bu defa bir tık daha pahalı bir şey almak istedim. O yüzden Flormar'ı deneyeceğim. Bundan bahsederiz. Günah. Nasılsınız? Of, hiç iyi değil bu. Şimdi sabah uyandım. Direkt TikTok izledim. <laughs> Direkt işe oturdum diyecektim de yalan söylediğim aklıma geldi. Ayılmaya çalıştım. Çünkü aslında uyanmayacaktım. E, karnım çok ağrıyor çünkü. Ama uyuyamadım. Bir kere kalkınca tekrar uyuyamıyorum. Bu yaşlı özelliğine sahip olmaya başladım. Uyuyamadım. Uyuyamayınca TikTok izlemek zorunda kaldım. E, işim olduğu aklıma geldi. E, ben akşama kadar yaparım diye düşünüyordum ama bir aciliyet oluştu ve hemen kalkıp bilgisayarımın başına oturdum. İşim bitmedi çünkü e, çalıştığımız kişiden bir mesaj bekliyorum. O mesajla işimi tamamlayıp yetkili kişiye yollayacağım. E, şu an ben çalışıyorum. Biliyor musunuz bilmiyorum. Ama işe başladım. Şimdi gidip biraz kahvaltı edeceğim. Şu önemli mail gelene <laughs> kadar. Sonra görüşürüz. Merhaba. Ay makyajım akmış. Çok kötü ağladım da sabah birazcık o yüzden. Drama queen'liyim peki, şaka mıdır? Aşkına ne anlattığımı unuttum ya. Ne anlatıyordum kız? Böyle bayağı akşam başlattım. Çünkü önce erkek arkadaşımın halı sahasına gitmeden önce en yakın arkadaşım ve erkek arkadaşıyla dışarıda buluşacağız. Ee, büyük ihtimalle onlarla da bir kahve, çay may bir şeyler içerim. Sonra da birlikte, hep birlikte e, halı sahaya gideceğiz. Öyle bir vlog. Böyle bir vlog koymaya karar verdim. Bana dendi ki sen herhangi bir şey çeksen de izleriz. O yüzden herhangi bir şey çekmeye karar verdim. Arkadaşlar şimdi giyineceğiz. Her şeyden bıktım. Dünyanın en keyifsiz insanıyım şu an ve sebebi yok. Bir anda geldi. O yüzden saçlarımı öreceğiz. Eşofman giyeceğiz ve sonra da çıkacağız. Bunları yaparken keyfimin yerine gelmesini bekliyorum. Öncelikle gündüz ağladığımı söylemiştim.
O makyajdan bir kurtulalım. Bunun enerjisi üzerimde olabilir. En son kombini yaptım. Gri eşofman, beyaz tişört <laughs> giydim. İşte şimdi modum yükseldi. Bu tişörtümün nazar boncuğu var. E, kötü enerjileri almasını bekleyerek giydim tamamen bu tişörtü. Hiçbir başka sebebim yok. Saçlarımı nasıl örsek? Dümdüz örelim. Çünkü uğraşamayacağım. E, halk oyunları oynuyorum ben arkadaşlar. E, Kocaeli Folklor Kulübü'nde. E, ve aynı zamanda da okulun takımındayım. Bu yıl yeni alımları oldu ve e, yeni arkadaşlarımız katıldı aramıza. Her yıl e, aramıza yeni katılan arkadaşlarla ilk haftaki çalışmalarda biz de bazen hocalarımıza asistanlık yapıyoruz. Öyle özetleyeyim <laughs> durumu. Destek oluyoruz. Hani birebir çalışma gibi olsun diye hoca bazen öğrencileri bizlere bölüyor. Benim takımıma da bir kız denk düştü. <laughs> İzliyorsan videomu. Ee, şu an bu videoyu çekiyorsam sebebi resmen sensin. Aşırı beni destek ettin, gaza getirdin. Yanıma geldi ve böyle heyecanla bana dedi ki ben dedi senin dedi vlogunu takip ediyorum dedi, kanalını takip ediyorum dedi, vlogundan gördüm dedi, öyle kayıt oldum kulübe dedi. Ay inanamazsınız, o kadar mutlu oldum ki anlatamam size. <laughs> Yani bu çok güzel bir şeymiş. Bunu giyelim. Bunu giyersek belki. Arkadaşlar biliyor musunuz? Şunun gücüne inanıyorum. Mesela modum yükseldi. Evet. Bu arada ben altı numaraydım. altı numara Körler Derneği. Ee, sonra ben e, ısrarlar, yoğun istekler üzerine e, herkesi ikna ettim. Ameliyat oldum. Astigmatım var, korneam ince. E, şartlar aslında çok fazla el vermiyordu. Ne yapıp edip göz yapıma <laughs> uygun bir ameliyat bulup oldum. Bayılmalar mı yaşamadım? <laughs> Günlerce gözlerim mi acımadı? Ona rağmen oldum. Ama gelin görün ki şu lanet şeyi çıkaramıyorum. Çünkü seviyorum. O kadar uzun yıllar kullandım ki böyle o bende bir bataklık. Bunu... Bu dünyadaki en en güzel şey. Sizce de öyle değil mi? Yani böyle fıs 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 o burnum o fıstan kırılana kadar o parfüm sıkılacak. Müzik açıyorum ve gidiyoruz. Zaten araba gider ayaktaymış. Neyse ben gidiyorum, müzik dinleyeceğim. Biraz keyfim yerine geldi arabama binince. Bunun arabamla hiçbir ilgisi olmadığına çok eminim. Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Biz üç tane sade Türk kahvesi alabilir miyiz?
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Ne kadar uyumlu giyinmişiz baksanıza.
Arkadaşlar, çok önemli bir konu konuşuyorduk.
Evet. Ben kimle buluşmaya gidiyorum biliyor musunuz dedim. Ev arkadaşım.
Ya.
Arkadaşlar bir şey soracağız biz şimdi.
İşte ne olmuş?
Bir sorumuz var. Ee, şu çok popüler olan Seden kız videosu var ya.
Tıkla dans eden kız işte, sarışın.
O kızı estetik buluyor musunuz? Sorumuz bu.
Evet.
Aurası var mı gerçekten ve estetik oyun.
Aynen. Evet, estetik buluyor musunuz? Konumuz bu.
Biz bilmiyoruz açıkçası.
Biz bulmadık evet.
Bana, bana çok odunsu geldi. Yani şöyle atıyor kendini.
Bana da
Böyle oynuyor.
bana da kızın mimiksizliği rahatsız etti beni. Yani hani o, o hoşlarına gitmiş ya insanların.
Kanka o sert bakış belki erkeklerin ilgisini çekmiş olabilir. Hani şöyle saçını savurup sertçe bakıyor ya.
Aynısını yaptın ha.
Evet ben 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 daha auralıyım zaten.
Aynen. Aynen. Ne olur bir yorum atın.
Bugün nereye gidiyoruz? Söyledin mi?
Söyledim ama sen de söyle.
Ya sahaya gidiyoruz. Bir de uzun zamandır gitmiyorduk. İyi oldu.
Evet, bence de. En sevdiğim şey budur.
Bizim bizim aktiviteler de böyle işte. Yanımızda bir de kim var bakın.
Kayıtta mıyız? Merhaba.
Sen ne düşünüyorsun?
Bunu koyamam.
Çok kötü.
Evet, başka?
Kaşıkla oynayan abla bu.
Hiçbir ağrısı yok.
Aurası var mı?
Kesinlikle yok.
İyi oynuyor mu?
Çok kötü.
Ben de öyle düşünmüştüm.
Bunlar yüzde yüz onun doğru düşünceleridir.
Çekme.
Neden?
Utandım.
Bir, bir şeyler söyle. Sen hoş geldin.
Ne söyleyeyim?
Az önce biz çektik.
Bak kamera açınca ben geriliyorum.
Nasılsın?
İyi ben sen.
Senin, sizin maçınızı izlemeye geldik. Ne hissediyorsunuz?
Çok mutluyum. İnşallah güzel fotoğraf ve videolar çekersin ben gol ve çalım atarken.
Tamam, çekeceğim. Vlog çekiyorum, izlersin kendini. Ne diyeceğim?
Daha geçelim şeyler.
Maçta ayağı kırıldı. Bak maçta açalım.
Kombinli çek. Harika.
Nereye timer?
Bunu.
Ne olun der misin?
Lütfen abone olun lütfen.
Neredesin oğlum sen? Ha?
Bu anı vloglamalıyım çünkü kırk yılda bir oluyor.
Ya dur oğlum.
Keşke.
Furkan ne haber?
Hazır mısın? Şimdi hazırız.
İyiyim abi.
Apo geldiğine göre. Arkadaşlar şöyle bir şey oldu şu an. Ee, oturacağımız tribündeki şeyler çok pis olduğu için sandalyeleri almaya arabaya geldik ama benim arabamdaki sandalyeler kayıp. Şu an onları bulmaya çalışıyoruz. Maç başladı arkadaşlar. Şimdi şimdi Kutay'ı çekeceğim. Apo oynuyormuş. Şu Apo. Tam karşınız Tam şu an karşınızdaki Apo.
Elini görmüyorlar.
Şimdi şu Kutay geliyor. Onun arkasındaki de Berkan. Bakın tam karşıdakini görüyor musunuz? O Berkan.
Mert'e
Mert de koşan. Bakın şu an koşan da Mert. Herkesi tanıdınız mı? Bakın bakın ne kadar iyi oynuyorlar. Bakın. Şu da Lovem.
Oy. Gol. Olmadı galiba. <laughs> Şimdi maçı izlemeye başladık. Ama bu saha çok büyük. Hmm, ve biraz takip etmesi çok zor oluyor o yüzden. Neyse. Canları sağ olsun. Ne anlatacağım size? Şimdi biz bu vlogun işte adını ne koysak falan diye konuşuyorduk. Hani clickbait yapınca daha çok izleniyor ya. Ben, ben de erkek arkadaşım ayağını kırdı diye clickbait atacaktım. Clickbait'e gerek kalmadı çünkü Kutay düştü ve ayağını ters basmış. Buz falan tuttuk şimdi, biraz basamıyor üstüne ama hala oynuyor. İyi olduğunu iddia etti. Kendileri sahalara geri döndü. Ne düşünüyorsunuz maç hakkında?
Çok iyi bir maç oluyor. Az önce Berkan da ufak bir sakatlık geçirdi.
Karşı takım birazcık sert oynuyor sanırım.
A few moments later.
Arkadaşlar takımda bir tane çocuk var. Allah aşkına inşallah beni takip etmez. Bu onun önüne düşmez. Çok konuşuyor. Böyle halı sahada bu kadar konuşmak etik mi ya? İnsanlar bu dünya ayakkabılarını kullanmamak üzere gelmişler. Tamamen alakasız bu arada bu, buradakilerden.
Ama karşı takım çok fena ya.
Karşı takım.
Çünkü gibiler.
Dur sus. Sus şimdi. Şey yiyormuşuz. Türbin cezası. <laughs> Duyuyor musunuz şarkıyı? Kaybettik bu arada, biliyor musunuz? <laughs> Hepimize geçmiş olsun. Sakatlanmalar bizi ağır etkiledi arkadaşlar ama canları sağ olsun onların. Arkadaşlar hepinize merhaba. Şarjım çok az ve biz artık eve geldik. Ve bu vlog da burada bitiyor. E, bu arada sakatlananlar <laughs> iyiler. Şimdi biz de artık yatışa geçiyoruz. Hepinizi çok öpüyorum. Bu arada yarın yeni bir vlog başlatacağım. Kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.